Libya'da sergilediği direnişle dünya çapında tanınan Ömer Muhtar'ın 16 Eylül 1931'de işgalci İtalyan güçleri tarafından idam edilişinin üzerinden 89 yıl geçti. Libya'nın dağlık bölgesi Cebel Ahdar'da 1860'larda dünyaya gelen Muhtar, eğitimini bu bölgede etkin olan Senusi Hareketi medreselerinde aldı. Eğitimde gösterdiği başarıyla hareketin önde gelen isimlerinin dikkatini çeken Muhtar, 1899'da Çad'da Fransız sömürgesine karşı silahlı mücadele verdi. 1911'e gelindiğinde İtalya, Trablus ve Bingazi'ye saldırarak Libya'nın işgaline başladı. İtalyan kuvvetleri bölgedeki Osmanlı güçlerinden teslim olmalarını istedi ancak Osmanlı birlikleri bunu reddederek Libya yerel savunma güçleriyle birlikte iç kesimlere çekilip İtalyanlara karşı mücadele etti. Balkan Savaşı'nın patlak vermesiyle Osmanlı birlikleri Anadolu'ya dönerken İtalyanlar Trablusgarp vilayetine bağlı Trablus, Fizan ve Sireneyka bölgelerini ele geçirdi. Mesleği Kur'an-ı Kerim ve İslami ilimler öğretmenliği olan Muhtar, coğrafyayı yakından tanıması ve uyguladığı stratejik savaş taktikleri sayesinde İtalyanları büyük hezimete uğrattı. Savaşlardaki başarısıyla Çöl Aslanı lakabını alan Muhtar, ilerlemiş yaşına rağmen İtalya'ya karşı 22 yıllık mücadelesi boyunca birçok işgal valisini mağlubiyetle ülkesine gönderdi. İtalya'daki yönetim değişikliğinin ardından iktidara gelen faşist lider Benito Mussolini, 1930'da bölgeye İtalyan valisi olarak General Rodolfo Graziani'yi atadı. Graziani yönetimindeki İtalyan güçlerinin ulusal direnişlere karşı askeri girişimlerinin başarısız olmasının ardından 1931'de Mussolini'nin de onayıyla İtalya bölgede kanlı yeni bir taktiğe girişti. Cebel Ahdar bölgesindeki yaklaşık 100 bin kişilik yerel halk sahil şeridindeki toplanma kamplarına gönderildi ve Mısır sınırı da kapatılarak Libya direnişçilerinin destek hattı kesildi. Muhtarın liderlik ettiği Senusi birlikleri ise mücadelesine devam etti. Ancak yerel halktan bazılarının İtalyanlarla işbirliği yapması ve İtalya Hava Kuvvetleri'nin saldırılarıyla Muhtar, 11 Eylül 1931'de Sulunta bölgesinde pusuya düşürülerek yaralı şekilde yakalandı. İtalyan güçleri tarafından Sulunta Savaş Esirleri kampında çıkarıldığı sözde mahkeme tarafından ölüm cezasına çarptırılan Muhtar, 16 Eylül 1931'de idam edildi. Muhtarın mücadele ettiği İtalyan komutan Graziani, Muhtar ile tanışmanın ardından günlüğüne şunları not almıştı. Orta boylarda, iri yapılı, saçı sakalı ve bıyıkları beyaz, atik ve canlı bir zekaya sahipti. Dini konularda bilgili, enerji dolu ve çetin bir karaktere sahipti.
Özverili ve tavizsizdi. Senusi hareketinin en önde gelen liderleri arasında yer almasına rağmen mütedeyyin ve fakir kalmıştı. İtalyanlara karşı sergilediği direnişle Libya'da ulusal kahraman haline gelen Ömer Muhtar'ın mücadelesi Hollywood'un da dikkatini çekti. İslamiyet'in Doğuşu konulu Çağrı filmiyle tanınan Suriyeli yönetmen Mustafa Akkad, Çöl Aslanı filminde Muhtar'ın İtalyanlara karşı sergilediği mücadeleyi izleyicilerle buluşturdu. Dönemin Libya lideri Muammer Kaddafi'nin de finanse ettiği filmde Ömer Muhtar'ı Oscar ödüllü oyuncu Anthony Quinn canlandırmıştı. Filmde Muhtar'a atfedilen "Bizler teslim olmak nedir bilmeyen bir milletiz. Ya kazanırız ya da ölürüz" sözleri Arap Baharı isimli süreçte düzenlenen gösterilerde Libyalıların taşıdığı pankartlara da yansımıştı. Arap Baharı isimli süreçte 2011'de NATO'nun askeri müdahalesiyle Libya'yı 42 yıldır demir yumrukla yöneten Kaddafi yönetimi devrildi. Ancak Libya son yıllarda bölgesel güçler tarafından desteklenen savaş beylerinin doğal kaynaklar ve iktidar için yürüttüğü kanlı mücadelesine sahne oluyor. Bugün Libya, bombalı saldırılar, suikastler, yargısız infazlar, iç çatışma ve ekonomik buhran ile mücadele ederken istikrara kavuşmak için çözüm yolları arıyor.